Beraber Dino Park oynayacağız.
Hello.
Şöyle gireyim. Bugün yeni dinozor çıkartmaya çalışacağız. İnşallah çıkartabiliriz. Ve rütbemizi çıkartmak istiyorum bugün. Level'lara. Onu yükseltmek istiyorum. Güreş yapabilelim arenada. T-Rex şöyle. Buraları toplayalım yoksa hırsızlar alıyor. Burada açalım dinozor. Şunlar var burada. Hepsi boş çıktı, şanssızız. Belki şurada var mı? Orada da yok. Ama şurada bir tane daha var. Ondan da boş çıktı. Burada şu dinozor var burada. <coughs> Daha 6 seviyeyiz. Oyuna yeni başladım. Popüleri <laughs> söyleyemedim. Kazıya gidelim biz. Böyle giderse bir tane daha uçan dinozor alacağız. Şöyle yapalım. Kıralım bunu. Tek bir hakkımız kaldı. Onu doğru bulmamız gerek. Bence budur. Evet, bugün şanslıyız. Parka geri dönelim. Yerleştirelim yerlerine. Şöyle. Şöyle. Şöyle bunu bir tane daha yapıp böyle birleştirebiliriz. Şimdi gidelim.
Oyun bazen böyle reklamlar verebiliyor, evet. <clears throat> Şimdi gidelim. Onu artık almaya çalışalım. Çok uzun oldu. Evet, geldi sonunda. Ama yine uçan dinozor için geldi bir tane. Bunu kıralım. Şöyle. Şöyle belki bunu şu anda bitirebiliriz. Evet. Son iki hakkımda atmam gerek. Bunda değil. Bu ikisinden birinde olabilir. Şöyle yapalım. Olmazsa elmasımız var. Bir elmas verelim. Bence şöyle olabilir. Tamam, doğru yaptık. Aa, bir kazma daha hakkı. Ondan da bunu kazalım. Belki yumurta falan çıkabilir. Yok, yoktu. Tamam, iyiyiz. Parka geri dönelim. Yine <laughs> bunu yerleştirelim. Şimdi de bu dinozorumuzun tam ortaya deneyelim. Gidebiliriz şimdi. İyi verdi bu sefer. İlk defa. Diğer kişiyle aynı kişi burada. Bu diğer neymiş önemli ama bayağı iyi. İlk önce şunu bir yapalım. Belki buradadır. Evet, şanslıyız. Son iki hakkımız. Şöyle deneyelim. Çıkmadı. Maalesef çıkartamıyoruz. Parka geri dönelim. Aşağıda olandaymış. Ama elmas harcamak istemedim gereksiz yere. Çok az kaldı. Bence yapabiliriz. Ya illa yani illa ki o güzel şeyler var. Yani illa ki bir sizinle beraber ben aslında 10 seviye olmak isterdim. Şunu da alalım. Domuz kundurasını alalım. Önemli böyle şeyler.
Ciltteki koyu leke görünümünün en yaygın sebeplerinden biri güneştir. Benim çözüm
Böyle reklamlar girebiliyor. Ama eğer beni 100 takipçi yaparsanız istediğiniz takımın maçını da açıp izletebilirim. Maç günü izletebilirim. Oyun atıyor böyle reklamlar yüzünden. Oynamaya devam edelim. Çok az kaldı artık. Hadi bence yapabiliriz. Daha 7 dakika geçti. Bayağı oldu. Çok iyi verdi. Bayağı iyi, iyi ilerledik bence. İkisinde de bir şey. İnanamıyorum. Yumurta bulduk ama hem de ne yumurta bulduk. Çok iyi bir yumurta bu. Değerli bir yumurta. Onun zaman birimi olacak. Ama o çok pahalı olduğu için ben onu, yani ona elmas harcamak istemem. Bugün de şanslıyız. Şöyle alayım gidelim. Güzel geldi bugün. İlk önce yumurtayı buraya koyalım ki zaman hemen gitsin. Bayağı bir bekletecek bize açıkçası. Ya, 2 gün falan bekleyeceğiz. Buralar bitti evet. Şu kafamız zaten var. Bunu biliyoruz. Ah, aynı kayırıyor gibi oldu. İşte bir tane şu üstteki kemikten bir de tuhaf bir kemik var. Onu almamız gerek. İnşallah da alabiliriz. Evet. En azından bir tanesini bulduk ama galiba hiç mi ondan vermedi oyun? Evet, hiç ondan vermemiş. Şansımız yok bugün. Şimdi kazanmamızın imkanı çok az. Ben bir taş geldi. Artık durmadan reklam geliyor. Neden kendi kendine yaptığını anlayamıyorum.
Atlıyorum bu saçma reklamı. Evet. Oyun yine şey attı ve şanslıydık bugün. Belki diğer gibi yapabilir. Daha şanslısını da verebilir. İhtiyacımız olanı verebilir ve 10. dakikamıza girdik. 30 dakikalık bir video düşünüyorum veya daha da az olabilir. Bu arada dediğim gibi 100 takipçiyi beni 100 takipçi yaparsanız eğer, bu arada tamam, paramız geldi. Yani para derken elmas çok değerlidir bu oyunda kendisi. Bilenler bilir zaten. Şans yine yüzümüze geldi. Şunu açalım, bunda var. Şunda bir şey yine var. Yine bir şey. Ne? Elmas. Şanslıyız. 9 elmasımız oldu. Bunda bir şey hissettim ben. <laughs> Bir şey çıkmadı. <laughs> Bu ve bunu açamıyor muyum? Nasıl oluyor? İnşallah birinden birinde vardır ve var. Şanslıyız, tamam. <coughs> Parka geri dönelim. <coughs> Bir tane daha. Aslında bunu bitirmek üzereyiz. Bakalım şöyle bir. Başka yok. Para atarlar mı ki? Atmadılar. Para bu oyunda çok önemli. 383'e girdik. Evet. Bir daha da gerekiyor muydu? Hayır, gerekmiyordu mu? Gerekmiyordu sanırım. Galiba yine reklam girdi. Yine bir reklam gibi, evet. Oyun yine attı. Artık sinirlendim ya bayağı. Lütfen beni takip edin lütfen. O kadar emek harcıyorum.
Oyna. Paramızı alalım. Nelerimiz eksikti ona bir göz atalım. Göz atalım. Tamam. İnşallah onlar çıkar artık. Paramız kalmayacak böyle. <clears throat> 383 para verdik ve girdik. Yine. Şurada bir tane var. Böyle. Böyle. Tamam, bunlara da zaten ihtiyacımız yok. <coughs> Galiba ben bunun ikincisini çıkartacağım ama kendini çıkartamayacağım. Artık çıkmasını istiyorum. Siz de yeni bir dinozor açmak istiyorum ve sonunda. O mu? Hayır, yine o değil. Artık